Evet. Öbür sayfanın başlangıcı ve salisen yeşterita. Orada başlıyor. Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ismihi subhanahu ve min şerri yusebbihu bihamdihi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kıraat konusu. Diğer ismi mukarede de vardı. Mudarebe de nedir vardı. Hatta meşhur mudarebeydi. Biraz bahsetmiştik kıraat, mudarebe nedir? Hangisi Iraklara göre güzel bir şekilde önceki derste bahsetmiştik. Kıraat, mukarede, mudarebe oldu mu inşallah? Birinde para var. Oldu mu inşallah? Birinde para yok ama çalışma şeyi var, gücü var. Biri diyor al bu parayı bana ne yap? Çalıştır. Ticarete gir bu parayla. Kar da biz paylaşacağız artık. Kâra göre şey yapacağız. Kıraatın özetini anladım inşallah.
Neyse.
Ben param var, 100 binim var diyelim. Oldu mu inşallah? Ömer, oldu mu? Onda da öyle çok yüksek bir para yok. Ama Ömer şeyden anlıyor, ticaretten anlıyor. Ben de memurum ve kendi işlerimden ötürü şeyle ilgilenemiyorum. Ticaretle ama iyi bir para biriktirmişim. Ben Ömer'e o parayı veriyorum. Diyorum ki Ömer bunu şeyde çalıştır bana. Ticarette çalıştır. İşte buğday al sat, tavuk al sat, hayvan al sat, kitap al sat, ne yapıyorsan yap yani. Oldu mu inşallah? Ona izin vereceğim. Ya mutlak izin vereceğim yani ticarete çalıştır bana vereyim. Ya da öyle bir şey söyleyeceğim ki yani genellikle ne yapılabilir, bulunabiliyor. Onu da diyebilirim yani. Örneğin diyelim ki yazındır Ömer ya bu karpuz işine gir. Oğlum al sana para şey işine gir ya. Karpuz. Yani genellikle bulunabilen şeylere de tavsiye edebilirim. Ya mutlak izin vereceğim. Al ticarete gir ne yapıyorsa yapsın. Veya mukayyet yapabilirim ama mukayyet yani genellikle ne yapılabilir? Buluna. Örneğin şu an Allah 100 bin şu an limon zamanıdır, şey işine gir. Limon işine gir. Tavsiye ederim. Oldu değil mi? Aa, bu da olabilirdir yani. Böyle birkaç şart ne yapmıştık? Söylemiştik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve salisu kaçıncı şart? Üçüncü şart. Yani kiradın olabilmesi için üç şart. En yeşterite şart koşacak. Lehu yani en yeşterite o paranın sahibi şart koşacak. Lehu o çalıştıran için var ya. Yani en yeşterite şart koşacak. El maliku kim? Malik yani o paranın sahibi. Kim için şart koşacak? Lil alimili o parayı çalıştıracak kişi için şart koşacak. Burada tefsir işaret etti ki yeşteritenin faili içindedir. Huvedir şeye gidiyor. Malige gidiyor. Lehu'daki damir de şeye gidiyor. Amile gidiyor. O zaman mana ne oldu? Yani en yeşterite huve il malik. Yani paranın sahibi ne yapacak? Şart koşacak. Lehu kim için? Yani lil amili o çalıştıran, o parayı ticarete çalıştıracak kişi için şart koşacak. Cüz'en ma'lume belli bir pay mine ribhi oldu mu inşallah? Şeyden, kardan belli bir pay. Neyden bir pay? Kardan belli bir pay. Oldu mu inşallah? Heh. Ama muayyen bir para değil ha. Yani şey belirtecek, pay belirtecek. Oldu mu? Bir de neyden pay? Paranın aslından değil de şeyden ha, kardan. Paranın aslından değil de kardan. 100 bin ona verdim. Oldu mu inşallah? Bir pay. Oldu mu inşallah? Gelen payın yarı yarıya.
10 binse 5 bin senin, 5 bin benim. Veya %70'i benim. Oldu inşallah. %30, 7 bin benim, 3 bin senin gibi yani. Veya %70'i senin, %30'u benim. Böyle bir pay belirtmen gerekiyor. Oldu mu inşallah? Tamam. Ama pay belirtilmesi gerekiyor. Mukaredede al çalıştır sana 10 bin ne yapacağım? Vereceğim. Yani bir para belirtmek öyle olmuyor. Ha. Muayyen bir para. Pay belirtilecek. Yani muayyen bir para değil. Ha. Sana 10 bin vereceğim. Oğlum bu gelen kardan ne vereceğim sana? 10 bin vereceğim. Parayı belirtirse ne yapmıyordur? Olmuyordur. Ne? Hisse üzeri. İşte %50, yüzde yarı yarıya ne yapacağız? Paylaşacağız. Ama bir de neyden? Kar. Ana para yine bana ne yapacak? Verecek ha. Bu adam öyle diyelim ki 100 bin verdim. Oldu mu? Gitti. Sattı, aldı, aldı, aldı. 130 bin oldu. Ne kadar oldu?
130.
Yani o 100 bin verdim. Ticarete girdi. Kaç bin ne kadar kazandı? 30 bin kazandı. Gene benim 100 binimi verecek mi, vermeyecek mi?
Verecek.
O benim ana paramdır oğlum. 100 bin verecek. Ne kadar kar yaptı o ticaretten? 30 bin. Diyelim ki yarı yarıya olsa. Yani şu an 15, 15. Al Ömer 15, al 15. Al öyle. Al bu kırattır. Oldu mu? Bir daha ikaz edeyim. Bizim oralarda yapıyor. Belli para diyorlar. Diyorlar sana 10 bin vereceğiz, 20 bin vereceğiz. Öyle diyor. O kırat değil ha. Kırat belirtilecek ama hisse belirtilecek. Pay belirtilecek yani. Yüzde bu kadar. Yani muayyen olmayacak yani. Bu 20 bin vereceğim öyle değil. Bu ticaretten sonra sana ne vereceğim? 20 bin vereceğim öyle değil ha. Tamam kardeşim. Olur mu? Kenisfi. Öyle diyecek ki ne gibi? Yarısı. Yani karın yarısı gibi. Ev sulusihi ya da üçte bir. Olur. Yani üçte birini sana vereceğim. Oldu mu? Yani 15 bin sen üçte biri nedir? Sana 5 bin vereceğim. 10 bini benimdir diyeceğim. Oldu mu inşallah? Felev şed kâle dese el maliku oldu mu? O paranın sahibi ne yaparsa dese lil amili o parayı çalıştıracak kişi. Örneğin ben Ömer'e ne yaparsam dersem oldu mu inşallah? Gârettuke sana bir mukarede yapıyorum, bir kırat yapıyorum. Yani sana para veriyorum şey yapman için çalıştır. Yani sana bir mukarede yapıyorum. Enne ma leke sana fihi oldu mu inşallah? Ala hazel mali bu mal üzerinde sana şey yapıyorum. Mukarede. İşte aslında 100 bin, bu 100 bin üzerinde seninle bir mukarede kırat muamelesi yapıyorum. Ala üzerine enne ma leke sana vardır fihi bu malda şirketen şey var, ortaklık var. Ya bir sen ticarete gir, ortağız ortağız. E oğlum ortağız da ne kadar da şeyiz. Ortağız derken yani yarı yarıya mı? %70, %30. Ya yap, bir yap. Ortağız doğru, kârda şeyiz lo. Ortağız. Kârı şey yaparız ha, ortağız da ya bölüşürüz. Ama ne şekilde ne yapacağız? Bölüşeceğiz hiç söylemiyor. Oldu inşallah. Eve nesiben minhu. Ya ondan sana bir şey vereceğiz ha, bir pay Ya ne vereceksin oğlum? Bir pay vereceksin demiş. Yani meçhula oynamış ha. Tamam. Ya demişler al bu parayı çalıştır. Oldu mu inşallah? Ne yapacağız Seyyid? La al kırat yapmış. Sen bu parayı çalıştır. Bende para var. Sende de akıl zeka var. Bu parayı ne yap? Çalıştır. Ortağız bölürüz.
Pay vereceğim.
O gün geldiğinde bölürüz. Ya sana da bir şey veririz lo. Bir pay.
Veririz.
Ama pay ne kadar olduğu ne yapılmamış? Belirtilmemiş.
Belirtilmemiş.
Oldu inşallah. Fasadal kiradu. Burada kirat, bu mukarede muamelesi, bu mudarebe muamelesi oldu inşallah?
Bozulur.
Bozuktur. Oldu inşallah. Tamam. O zaman bu kirat dediğimiz, mukarede dediğimiz, mudarebe dediğimiz olay oldu inşallah. O para sahibi, o parayı çalıştıracak kişiye bir hisse ne yapması gerekiyor?
Nesi gerekir?
Bilmesi gerekiyor.
Belirtmesi gerekiyor. Diyecek ki bak bu karın yarısı senin, yarısı ya da %70'i benim, %30'u senin.
Yarısı benim.
Böyle bir hisseyi ne yapması gerekiyor? Belirtmesi gerekiyor. Ha bir çalıştır bu gelen karı biz ortağız, o zaman bölürüz. Oldu mu inşallah? Ya da sana bir şey veririz, lo, bir pay veririz.
Veririz.
Burada kırat ne yapmazdır? Olmaz. Muayyen para belirtirse şey olur mu?
Olmaz.
O da olmaz. Sana ver 100 bini ben çalıştırayım.
Hisse.
Ticaretten sonra falan vakitte ben sana 120 bin vereceğim. Sana ne vereceğim?
120 bin.
Yani 100 binini bir de artı ne vereceğim?
20 bin.
20 bin vereceğim. Bir sene bu da olmaz.
Olmaz.
Belirtilecek ama şey üzerinde, muayyen bir para üzerinde değil ha.
Olmaz.
Hisse üzerinde belirtilmesi gerekir. Ya oğlum bizim Urfa'da yapıyor, onun üzerine çok duruyorum ha. Bizim Urfa'da yani kırat mantığıyla, mudarebe mantığıyla yapıyorlar, böyle yapıyorlar, yanlıştır ha. Adama paranı veriyorsun. Paranı ne yapması için çalış.
Durması için.
Yani kırat muamelesi var, paranı çalıştırması. Meşhurdur bizim orada. Adam o gün aynı parayı verdiğin gün diyor ki Ömer kardeş sene falan vakitte sana şey vereceğim. 100 bin verdin örneğin.
Böylesi.
Sana 130 bin vereceğim. Yani hala ilk günden sana şey vereceğini söylüyor.
Paranın ne kadar vereceğim?
Yani 30 bin vereceğini söylüyor. Bizimkiler de o 30 bin iyidir diyor. Lan oğlum bu kırat konusunda ne yapmazdır? Girmez. Bu olmaz yani kırat olmaz. Yani demesi gerekiyor ki 100 bini ben çalıştıracağım. Sonra kar ne kadarsa işte %50, %50 ne kadarsa vereceğim. Bu 30 binde ne yapabilir?
Olabilir.
10 binde olabilir, 50 binde olabilir.
Olabilir.
Artık ne kadar geliyorsa o kar. Oldu mu inşallah? Ama al ver çalıştıracağım, gelecek sene o karın sana 130 bin vereceğim, çekil ortadan. Bu kırat olmuyor yani.
Olmaz.
Tamam kardeşim. Eva ala üzerine ennema er-ribhe oldu mu inşallah? O kar beynena. Kar aramızdadır lo dese. Bu bir anlamda hangi cümleye geliyor? Yani kar aramızdadır derken yani yarı yarı yarıya.
Yarı yarı.
Bu sah, bu olur.
Çünkü bu çevirisi ne demek yani? Lan kar aramızda bölürüz.
İkimizedir.
Karı aramızda bölürüz.
Bölürüz.
Yani ne yani? Bu cümle neye geliyordu?
Yarı yarıya.
Yarı yarıya. Sahhe ve yekunu ribhu. O kar da olur. Nisfeyni. Kar ne kadar olur?
Yarı yarıya.
Yarı yarıya olur. Bu cümle örf adete göre şeye gidiyor yani. Ha.
Yarı yarıya gidiyor.
Ama ortağız dediğinde ne kadar da ortağız o cümle örfe göre belli değildir. Ha. Veya sana bir pay veririz, o pay ne kadardır o da örfe göre belli. Ama dese ki 50-50, bir çalıştır 50-50 yani ne yani? Arada aramızda lan yani yarı yarıya demek oluyordur yani. Tamam kardeşim. Üçüncüsü yine bizim Urfa'dakilerin kırat muamelesi yapıyor mantığıyla yaptığı yanlış şeylerden. Şey de belirtiyorlar, müddet de belirtiyorlar. Kıratta şey belirtilmeyecek.
Müddet
Müddet belirtmeyecek. Bizim Urfa tarafında bu kırat mudarebe muamelesi yapıyorlar. Diyorlar bugün ayın kaçı? Ayın 14'ü.
Ayın 14'ü.
14'ü. O maaş günü yakındır lan.
12. ay.
12, 14. Maaş yakındır ha oğlum. Tamam kardeşim. Oldu mu yani? Tamam. Oğlum artık şeyi de takip edemiyoruz. Ayları da takip edemiyoruz lan. Oldu mu? Hayat gitmiş lan. Oldu mu? Tamam kardeşim. Güya mudarebe yapıyorlar. İşte ben geliyorum Ömer'e 100 bin veriyorum. Yani güya bende para var. Ömer çalıştıracak. Ömer de maşallah bir an şehirde meşhur biridir. Ha. Oldu mu? Bayağı iyi para çalıştırıyor. Neyse. Ömer zaten diyor ki ben Seyda sana gelecek sene 2026 12. ayın 14'ü mü?
Evet.
O gün bir sene atıyor. Diyor ben sana şey vereceğim. 130 bin vereceğim. Kaç yerde kiradı bozuyor? İki yönden bozuyor.
İki yönde.
Vereceği parayı şey yapıyor, belirtiyor.
Hem zamanı belirtiyor.
Muayyen yapıyor.
Muayyen yapıyor.
Zamanı
Halbuki muayyenlik hisse üzerinde olacaktı. Yani demesi gerekiyordu ya bir hisseyle ticaretimiz bitsin, işte gelen karı da yarı yarıya veya ne öyle demesi. Bir belirtiyor diyor 130 bin yani illa vere şey.
Vereceğim.
Ya belki tutmadı.
İki zarar yaparsın.
Oğlum zarar etti oldu mu işte öyle bir miktar. Bir de ikinci diyor ki sene oldu mu falan o gün gelmeyene kadar paranı istersen ben sana ara parayı veriyorum. Sana şey vermem diyor.
Kar vermem.
Kar vermem diyor ha. Yani bir sene boyunca bana şey yapmayacaksın.
Karışmayacaksın.
Uğramayacak.
Karıştırmayacaksın. Eğer ne yaparsan paranı erken ne yapmak istersen almak istersen ben sana ana paranı veririm.
İstersen
100 bini ne yaparım?
Vereceğim karını
Bu adam çalıştırmış, kar yapmış diyor bütün kar benim. Oğlum mudarebede şey de belirtilmeyecek. Vakit de
belirtilmeyecek.
belirtilmeyecek.
vakit de belirtmeyecek. Artık o ticaret bir ay mı, 2 ay mı, 3 ay mı, bir sene mi ne zaman bitiyorsa şeydir yani. O ticaret ne yaptı bitti. Diyecek valla Seyda senin paranı çalıştırdım. Bu kadar ne yaptım kar.
Etti.
Bu artık 3 ayda olabilir, 6 ayda olabilir, bir senede olabilir. Neyse artık yaptım. Seyda valla 100 bin verdim. Ben o parayı çalıştım 150 bin yaptım. Bizim anlaşmamıza göre de yarı yarıyaydı. Senin 100 bin ana paranı gönderiyorum. Kar da 50 bin. Oğlum o zamana kadar yarı yarıya 25 bin. 20. O zaman ben sana 125 bin ne yapıyorum? Gönderiyorum.
100 bin senin ana paran, 25 bin de gelen kârda, 25 bin de Seyda benimdir. O böyle denilmesi gerekiyor. Bizimkiler şey de belirtiyor. Bak diyor gelecek sene bu vakte kadar bana telefon bile açmayacaksın.
Açma.
Yani bir sene müddet belirtiyorlar. Erken de paranı ne yaparsan talep edersen ben sana şey vermiyorum.
Dersen
Kârı. O ne biçim bir mudarebe? Bizim Urfalılar çok acayip oldu mu inşallah? Tamam arkadaşım. Tamam. Rabi dördüncüsü Ella yukaddire belirtmeyecek yani takdir etmeyecek el kirada kirat o muameleyi takdir etmeyecek bir müddetin malumet. Belli bir müddetle ne yapmayacak takdir? Ya işte bir sene öyle karışmıyor öyle demeyecek yani. Ke kavli örneğin sözü gibi karettuke seninle mukarede yapıyorum senete.
Bir
Bir sene, bir sene onu belirtiyor. Oldu mu inşallah? İlah. Bu da bitti mi inşallah?
Evet.
Bir de bir şart ta'lik de etmeyecek. Oldu mu inşallah? Ne de yapmayacak?
Tamam.
Ta'lik de etmeyecek. İşte diyor parayı verip buğdaylar toplandığında kiradımız başlıyor ha.
o
Ne zaman?
Bu aralar
Toplandığı zaman.
toplandığı zaman
Seyda parayı var ya ver şey zaman başlıyor ha.
bu toplandığı zaman başlar.
Yani ta'lik ediyor. Lo. Oldu mu inşallah? Bir işe ne yapıyor? Bak.
bağlıyor.
Veya oldu mu ben bu işi tek yapamıyorum. Babam da biraz bana yardımcı. Babam ne yaptığında?
Yardım ettiğinde.
Yani geldiğinde senden mukarede. O mukarede olmaz ki. Mukarede bir şarta ne yapmaman gerekiyor? Bağla.
Bağlamamak gerek.
Bağla. Oldu mu inşallah? Evet. İşte Seyda o mahsul çıkarsa mukarede yapıyoruz. Oldu mu inşallah? Veya şu kişi ne yaparsa gelirse mukarede.
Geliriz.
Öyle bir kayda bağlanmaması gerekiyor.
Olmaz.
Bir de ve ne yuallike, bir de ne yapmayacak? Bağlamayacak bir şartın, bir şartta da ne yapmayacak? La aynı o anda diyecek ki kıraat yapıyoruz bu kadar al parayı çalıştır.
Bağlı.
Demeyecek şu olursa demeyecek. Kekavli sözü gibi İzama ki ca gelse re'su şehri. Şu an değil de ay başı ne yaparsa gelirse karettuke.
Geliriz.
O zaman seninle şey yapıyorum. Kıraat yapıyorum. Böyle de olmaz. Yani kayıt yapıyor. Ne gelirse ay başı ne yaparsa gelirse kıradımız başlıyor. Talik etmeyecek. Kırat o anda yerine getirilecek yani. Oldu mu? Akt yaptığı esnada yani. Talik etmeyecek. Tamam? Oğlum kırat tehlikeli bir konuda ha. Kırat emanettir ha. Kırat şey konusuna giriyor.
Emanet olsun.
Emanet konusuna. Emanet de bu çok böyle haddi aşacak bir şey yapmasa bütün sözü güvenilir. Hiç bundan bir şey alınmaz ha. Ben derim ki 100 bin ben para sahibi ben olayım lan. Oldu mu inşallah? Ömer de zeki çevik olsun. O da ticaretten yanlı olsun. Ona 100 bin verdim. Kırat konusunda bu emindir. Ne dediyse onunki şeydir. Güvenilirdir.
Güvenilirdir.
Oldu mu inşallah? Öyle diyelim ki oldu mu inşallah? He, oldu mu? Dese ki valla aldım. Buğday ne yaptım?
Aldım.
Aldım. Yağmur yağdı. Oldu mu? Küflendi. Ya da senin bütün hepsi gitti.
Çürüdü gitti. Çürüdü.
Ben ona 100 bin verdim. Böyle dese benim 100 binim gitti ha.
Güvenir. Şeriat da ondan yana diyor. Oldu mu inşallah? Ne dediyse onunki iş yapıyor, kabul ediyor. Ve örneğin oldu mu inşallah? Seyda vallah 100 bin verdim. Vallah bu sene çok kar yapamadık. 10 bin kar yaptık. Belki nefs emirde 100 bin kar yapmış. 100 bin vermiş mi 100 bin kar yapmış. Oldu mu inşallah? Ama bana gelse dese ki kaç bin kar yaptım?
10 bin.
Vallahi size de 10 bin kar yaptık. 100 bini al, 10 binde 5 bin, 5 bin. Belki Allah bundan kadar yapmış. Şeriat diyor ki madem kırat o emin, ona güveneceksin. O ne dediyse odur yani. Anladın mı inşallah? Tamam kardeş. Gibi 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 oldu mu inşallah? Dese ki valla aldık, mal ne oldu, telef oldu. Bizim orada çok yağmur yağdı. Valla depoyu şey bastı. Su bastı. Ne yapayım depoyu? Yağmur yağdı ama ben elimde bir şey yok yani. Oldu mu inşallah? Tamam. Bastı. Eyvallah size bütün buğdaylar, bütün aldığım malzemeler hepsi ne yaptı? Şu. Sana depoya koymuştum, et almıştım, et ticaretine ne yapmıştım? Gir. Bizim oralarda elektrik sorunu ne yaptı? Patlak verdi. Bütün etler kokuş. Koştu. Bütün etleri ne yaptık? Attık. Adamın 100 bini ne yaptı? Gitti. Valla Seyda ancak zar zor 20 binlik şey yaptım yani. Yani kar da değil ha.
Kurtardım.
Yani ancak 20 binlik kurtardım. 80'i 80 binin gitti. Ancak zar zor ama elden çıksın diye 20 binlik o toptan hepsi. Yani 100 bine malzeme almış artık batacak, 20 bine hepsini satmış. Al sana 20 bin diyecek. Lan oğlum ben sana 100 bin verdim. O neyse o ne dediyse o güvenilir. Çok şeydir ha aslında, tehlikeli şeydir ha. İnsan yani yapıyorlar millet ama yapıyor. Millet nasıl birbirine güveniyor. Bak şeriatta şey haklıdır ha. O ne dese o haklıdır ha. Anladın? Ama paranı yabancı birine veriyorsun diyorsun git bana bunu ne yap çalıştır. Bu şeriat ondan yanadır ha. Şeriat yani şeyden yana. Ne dese Yani
odur.
güvenmeyeceksen vermeyeceksin.
Şeriat diyor ki o artık ne dediyse mahkemede karşıma çıkarsa o ne dediyse dese ki 20 bin kar etmişiz. Veya dese ki valla aldım ama hepsi ne oldu? Telef.
Oldu.
Telef oldu. Adama şey vermeyecek ha para. Vermeyecek. Oldu mu inşallah? Anladınız mı?
Evet.
Allah çok tehlikeli. Yapar mısınız la kıraat konusu? He Ömer?
Ömer yapar dedi.
Yapar mısın kıraat? Yani böyle bir paran var birine ver çalıştırsın.
Kendisi çalıştırır dedi.
He?
Kendisi çalıştırır.
Güvenilirse, güvenilir birisi.
Güvenilir birisi.
Evet.
Yaparsın Bilal.
Nasıl?
Evet.
Yapsam kendim yaparım sen.
Ha kendin ticaret. Oğlum zaten bu kıraat konusu niye çıkıyor? Yani parası olan kişi şey yapamıyor. Ticarete meşguliyetinden ötürü. Bir tanesi de var zaten işi gücü ticarettir. Mal alıp satıyor. Diyor al paramı ne yap değerlendir oğlum. Zaten sen yapabiliyorsun. Konunun içine girmiyorsun zaten. İşte böyle bir memur gibi bir şeysin. Paran var ama Çalıştı yani şey yapamıyorsun.
Yani çevresi yok. Satamaz.
Ticaretlik bir ortamın yok. Yani zeka var ama giremiyorsun ha. Oldu mu? Yani öyle imamlar ticarete de giremiyor. O biraz sıkıntılıdır. Ama ticaretten de kalması da giremiyor. Mesleğinden ötürü ne yapamıyor?
Bu Muhammed'i tanıyor. Al. Muhammed bunu bana çalıştı zaten budur o. Zaten kendisi yapabilir, zaten ticarettir zaten. Acaba bankalar sıkıntılı mıdır? Bankalar yapıyorlar mı bunu?
O hisse şeyleri var senin.
Hisse şeyleri mi var?
Hani hisse alıyorsun.
Bankada faiz maiz yeridir. Allah bilir neler şeyler vardır. Uzak durmak daha iyidir. Ama acaba bu mudarebe konusu şeylerde var mıdır acaba? Bankalarda var mıdır? Yani şey veriyorsun, paranı veriyorsun, onlar şey yapıyorlar.
Çalıştırıyor.
Çalıştırıyorlar ve de sana şey belirtiyorlar.
Bu yatırım öyle olmuyor mu senin?
Hisse belirtiyorlar. Bilmiyorum ama. Yani acaba var diyorum ya, zaten insan elinden geldiği kadar şeyden uzak dursa daha iyidir.
Banka.
Çünkü yani ne işler üzerinde olduğunu ama yani içindeki o faiz maiz o yapılan işlere bakmaksızın acaba mudarebe konusu özel yapıyorlar mı acaba bunu bilmiyorum.
Döndüğünü kimse bilmiyor.
Ona bakmak gerekir. Tamam kardeşim. En güzeli zaten uzak durmaktır. Tamam.
Evet.
Vel kiradu kirat emanetun. Kıraat neye bağlıdır? Emanete. Yani emanet yani güvene.
Emanete bağlı.
Yani verdiysen adama şey yapacaksın.
Güveneceksin.
Adam ne dediyse kabul edeceksin.
Edeceksin.
Ama aşırı bir kusur varsa ceza kesilir ona. Aşırı bir ne varsa?
Kusur varsa.
Kusur varsa onun öyle. Demek ki aşırı bir kusur, hani yukarıda yüksek bir depo var, şeye koymuş yani.
Suyla yakın.
Veya bir yere koymuş. Valla gitti. Ama gelse lan onu bırak koysan olmaz. Yani şeyi anlaşılıyor yani kusuru.
Anlaşılıyor.
O zaman ne kadar zarar etmişse o verecek yani.
Hepsini o verecek.
Ama bir şeyi yoksa, bir kusuru
Yoksa.
Yoksa.
yoksa oldu mu inşallah. O zaman gitti yani.
Gitti yapacak bir şey
Diyecek vallahi gitti. Gitti gitti. Ama şey varsa kusuru,
Varsa.
varsa
şeriat diyor ki vereceksin, adamın parasını vereceksin. Kusurun var. Ve hineizin durum böyle o zaman la demanı. Hiçbir sorumluluk yok. Alel amili. O parayı çalıştıracak kişinin üzerine bir sorumluluk.
Yok.
Fi malil kirati, o kirat malında var ya, o kirat adamı verdiği o mal, o para var ya, orada bir şey yok, bir sorumluluğu yok.
yoktur.
İlla ancak bir udvanın fihi. İçinde büyük bir kusurla. Haddini aşmış yani ha. Bu kadar da olmaz yani oğlum.
Olmaz.
Zaten oğlum işte şey yakın yani. Yani zaten bozulmaya yönelik bir şey yapmış yani.
Şey yapmış.
Oğlum. Fi bazı nuskalarda bir udvanı. Bizim elimizdeki nuskada bir udvanın fihidir.
Belki.
Udvanın üzerinde elif lam yok. Arkasında da fihi car mecrur var. Bir nuskada bir udvanı.
Belki.
Fark etmez mana yani. Yani aşırı bir neyle? Kusurla. Udvan yani şeyi aşmış yani haddini.
Aşmış.
Onlar.
Aşmış.
Yani oğlum böyle de saklanmaz lan oğlum. Ha böyle olursa ben de bozulurum yani. Anladın mı? Gibi yani. Ha şuna bıraksaydın şu olurdu örneğin. Tamam?
Evet.
Yani peynir işine girmiş, peyniri şeyin altına bırakmış. Güneşin altına bırakmış.
Altına.
Oldu mu? Yani su hava deposuna ne yapacağına bırakacağına şeye bırakmış.
Kayacağına. Güneşe.
Güneşe. Sonra valla şey bozuldu. Peynir nereye bıraktın? Valla balkon güneşine. Oğlum tabii ki şey yapacak.
Bozulacak.
O da ver paramı diyeceksin oldu. Kime de desen gidecek valla büyük bir kusurdur. Ama böyle saklanmaz ki. Şey diyecek parasını. Ama böyle büyük bir şeyi yoksa, kusuru yoksa ne dediyse onun dediği çıkıyordur yani.
Kusur yoksa.
Tamam arkadaş. Bunu da anladınız mı inşallah?
Belki.
Son bölümü de okuyalım. Bana yardımcı olun. Oldu mu inşallah?
Şimdi 100 bin verdim diyelim örneğimizde. Bir zarar oldu, bir kar oldu. Zararı kenara atıp karda şey olmayacak. Yani o zarar şeyle karşılanacak.
Karla tamamlanacak.
Karla karşılanacak. Ondan sonra dağıtım olacak. Tamam. Hani ben Ömer Beyefendi'ye ne kadar verdim? 100 bin.
100.000.
Ömer bana da haber de verdi. Ha. 50 bin ama ne kadar verdim ona?
100.
100 bin. 50 bin buğday işine girdi. Ne şanstır la, buğday bayağı şey getireceğine para.
Getireceğine.
O sene buğday şeye vurdu. Dibe vurdu.
Vurdu.
50 bin verdim, şey aldı daha. Bu buğday aldı.
Buğday.
Buğdayı zar zor zar zor elinden çıkarttı 30 bine. Yani dedi en azından zarar, yani çok zarar etmeyelim.
Zarar da etti, çok fazla olmaz.
Oh yani. Etmeyelim. Ne kadar sattı?
30 bin
30 bine. Ne kadar zarar?
20.
20 bin zarar. 20 bin zarar burada.
Böylesi.
Vallahi 20 bin gitti. Bir de ne kadar vermiştim ona? 100 bin değil mi? Diğer 50 binle hangi işe girsin oğlum? Oldu inşallah. Mısır. Oldu. O sene buğdaydan çok bekliyordu. Buğday zar zor millete 30 bin, 20 bin zarar. Lan mısır işine ne yaptı? Girdi. 80 bin yaptı. Oldu mu? Ne etti?
80.
Ne kadar kar? 30.
30.
30 bin kar. Oldu mu inşallah? Heh. Şu an Ömer bana demeyecekse de ben buğday işinde girdim.
Zarar etti.
20 bini o kenara bırak. Oldu. Ama mısır işinde ne yaptım?
Kâr etti.
Kar ettim. Ne kadar? 80 bin, 30 bin. Biz de demiştik ki karda neyiz?
30 bin. Ortağız.
Ortağız. O zaman 15 bin sen.
Benim 15 bin sizin.
Yani şeyi, o zarar bölümünü şeye atıyor.
Arkaya.
Kenara atıyor.
Atıyor.
Kar bölümünü baz alıyor. Yok. Zarar da şeyle karşılanacak.
Kârla karşılanır.
Öyle nedir? İki olayın sonuna bakılacak. 50 bin buğday kaç bin? Kaç bine sattı?
30.
30 bin sattı.
30 bine sattı.
20 bin zarar.
20 bin zarar. Hemen daha. 50 bin mısır ne kaça sattı?
80
80 bin
30 bin kar.
bin sattı.
Oldu mu? Toplam parası ne kadar etti? Burada 30 bin.
Neyse.
Burada da 80.
Bin.
Ne etti?
110 bin.
110 bin. Değil mi?
Böylesi.
Yani buğdayda 30 bin aldı şeyine, zararına.
Neyse. Zarar
Aldı.
Ama Mısır'da ne kadar kazandı?
80 aldı.
80 bin kar aldı yani.
80 bin aldı.
30 bin 80 bin kaç etti?
110.
110 bin etti. Oldu mu inşallah? 110 bin etti. Bu böyle yapacak. O zarar karları. Bu diyecekse de al sana 100 binin.
Kapanacak.
Zaten senin paran aslı şeydi.
100 bin diye.
100 bindi. Oldu mu inşallah? 100 binimi verdi mi? Kar ne kadar kaldı?
10.
10 bin. Aramızda bölüşüyoruz. 5 bin.
5.
5 bin. O demeyecek ya ben o buğday olayında zarar oraya kenara bırak.
Ettim demeyecek.
Şey olayında kar yaptık.
Mısır.
Mısır olayında 30 bin, o da yarı yarıya 15 bin, 15 bin değil.
Diyemez.
Zarar da olsa kar, zarar şeyle karşılanacak.
Karla.
Karşılanacak. O ana para ne yapılacak?
Tamamlanacak.
Tamamlanacak, korunacak.
Ondan sonra
Ondan sonraki paylaşacak yani. Yani öyle zararı bir tarafa, bir ticarette zarar yaptı, diğer ticarette kar yaptı, zarar yaptığı ticarette yoksa kar yaptığı ticarette ama böyle öyle değil ha. Ticaretin şeyinde, o paranın ticaretinin neyinde sonun zararı, karı, hepsi ne yapacak?
Da karşılanır.
Toplanacak. Ana para muhafaza ne yapılacak? Edilecek. Ondan sonra ne kalmışsa kar, kalmışsa ona göre dağıtılacak. Hani bu örneğe göre örneğin o 50 bin 30 bin buğday olayında zarar etti yani örneğin. O diğerinden 50 bin 80 bin yani 30 bin iş yapmayacak, bölüşmeyecek. Oldu mu şu an? 30 bin buğdaydan zararına satmıştı. 80 bin de Mısır'dan kar değil mi? Ne kadar etti? 110 bin. Ana para ne kadardı?
100.
100 bin diyecek şey de al sana 100 binini. Ne kadar karımız kaldı?
10.
Onda demiştik karda ortağız yarı yarıya. 5 bin 5 bin. Öyle diyecek. O buğday olayında size valla zarar ettik orası. Bana ilgilendirmiyor. Kar olayında biz ne yaptık? Kar ettik. 30 bin orada şeyiz.
Tavız.
Yarı yarıya 15 öyle olmayacak yani. Hulasa o paranın bütününe bakılır. Zararı da varsa, kar da varsa hepsi birbirini telafi eder. Onunla o zarar bölümü kar bölümüyle örtülür. Asıl para şeye çıkartılır, temize çıkartılır.
Çıkartılır.
Ondan sonraki kar orada bölünür.
Karla bölüşür.
Tamam kardeşim. Ve izâ ki hasele var olsa fi malil qiradi, o kirat malında, o parada ribhun bir şey kazanç ne yaparsa var.
Olursa.
Ve husranı bir de şey hüsran bir zarar da var olursa cubirel husranı bil ribhi. Oldu inşallah. O zarar şeyle karşılanır.
Mersin.
O karla ne yapılır?
Karşılanır.
Yani buğdaydaki zarar şeyle karşılanır.
Karla.
O Mısır'daki karla nedir? Karşılanır. Tamam kardeşim?
Mersin.
Heh. Bu da bitti mi inşallah?
Evet.
Kıraat caizi bir şeydir la, bir şeydir. Kıraat canım sıkıldığı esnada ben de bozak.
Bilirim. O da olabilir.
O da bilir. Şey değildir ha. Yani vacibi değil öyle.
Değil. Peki mesela eşya alıp bozabilir mi?
Eşya almışsa bitimini bekleyecek. Oldu mu inşallah? Ha? Ama bir devamlılık için öyle bir şey yok.
Yok.
İstediği anda ne yapabilir? Boz. Yani bunu 2 sene, 3 sene, 4 sene devam edecek bir şey değil.
Değil.
Yani. Yeni bir ticaret öyle değil ha. Oğlum sana bir şeyler sattım bu kadar. Daha hadi paramı gönder. Yeterli oldu mu inşallah? Ya bir yeni bir tane daha şey varsaydı.
Ticarete
Yani sen de beklesen bunu bir daha ne yaparsan, bu parayı ne yaparsan çalış.
sürürsen daha çok kazanabilirsin.
İyi bir para getir. Yok oğlum gönder gönder. O bu kadar yeter. Ne kadar öyle 10 bin kere. Tabii şey olmaz gönder olur. Sen de bak bir tane fırsat var. O işe ne yaparsam girir.
Sen.
Vallahi sen de köşe. Yok gönder paramı.
Anladınız? Yani şey değildir ha.
Vacip değil.
Veya Ömer de konuşsun lan. Niye ben konuşuyorum? Parayı verin. Ömer de desin ki baksa ki çok tantanalı birisiyim. Oldu mu inşallah? Dakika bir ona telefon açıyorum. Para sahibim ya. Ne oldu? Ne yapıyorsun? Oldu mu inşallah? Öyle çok sıkıldı. Bir yerden sonra Seyda al paranı ya. Oldu mu inşallah? O kadar kişiyle bu kırat olayını yaptı. O kadar beni ne yapmadı?
Madı.
Aramadı. Zırt pırt gelip kontrole geliyorsun. Oldu mu? Şeye geliyorsun. Al paranı. O da diye bilir yani.
Bilir.
Tamam kardeşim.
Dersin.
Ve alem sen bil enne vaka kırat akdı caizun caizdir. Yani vacip değildir. Minet tarafın iki taraftan da nedir? Caizdir.
Caizdir.
Felikulli minel maliki vel amili. O paranın sahibi bir de parayı çalıştıran için feshuhu. Her biri için o kırat akdını ne yapabilir?
Nasıl caiz?
Fesih edebilir yani.
Edebilir.
İstediği zaman fesih edebilir. Yeter o kadar. Allah'a şükürler olsun. Kırat konusu da ne yaptı? Bitti.